O yüzden sen İslam'ı gerçek İslam gibi yaşayacaksın. Ne demek istiyor yani, nasıl İslam'ı tam yaşayacağım? Allah ve Resulü'nün sünnetine uyarak yaşayacaksın. Allah ve Resulünü takip ettiğin zaman yahut onu takip eden zatları takip ettiğin zaman onlar seni güzel ahlaka götürecektir. Güzel ahlak da edebi sana kazandıracaktır. Ve sen edepli olduğun müddetçe kamil iman sahibi olacaksın. Gerçek iman sahibi olacaksın. Allah'ın rahmeti seninle olacak. Allah'ın koruması altında, himayesi altında şeytan ve nefsin şerlerinden muhafaza olunacaksın. İşte bunlara güzel ahlak lazımdır. Bu güzel ahlak ve edebi de biz mürşid-i kamillerden, tarikat yuvalarından.